Alanya Turizm Tanıtma Vakfı iki bin yirmi dört seçimli Genel Kurul toplantısı yapıldı. Eski yönetimin ibra edildiği genel kurulda yeni yönetim, denetim ve danışma kurulu üyeleri seçildi. Belediye Başkanı Osman Tarık Özçelik ve Belediye Başkan Danışmanı Abdurrahman Açıkalın yönetim kuruluna seçildiler. Alanya Turizm Tanıtma Vakfı iki bin yirmi dört seçimli Genel Kurul toplantısı Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi. Genel Kurul saygı duruşunda bulunulup, İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Toplantının açılış konuşmasını Altav eski Başkan Yardımcısı Mehmet Dahaoğlu yaptı.
Alanya Turizm Tanıtma Vakfı'nın her daim başarılı ve takdir edilen bir kurum olmuştur. Ve öyle de kalacağından hiçbir zaman şüphemiz yoktur. iki bin on dört yılından itibaren maddi imkanlarla birlikte başlatmış olduğumuz bir rüzgar yeni çiçeği burnunda Osman Başkanım ile fırtına olup esecektir. Bundan hiçbir zaman şüphemiz olmamıştır.
Mehmet Dahaoğlu'nun ardından kürsüye gelen Belediye Başkanı Osman Tarık Özçelik, Altav'ı güçlendirerek yola devam edeceklerini belirtti.
Şimdiye kadar hangi hızla geldiysek, hangi kuvvetle geldiysek, ben inanıyorum ki o hızımızı, o kuvvetimizi az önce kardeşimin söylediği gibi fırtınaya çevirmek, fırtına şekline getirmek için gayret göstereceğiz. Bundan hiçbirinizin şüphesi olmasın. Hepimiz Alanya için koşturuyoruz, koşturacağız, koşturmaya sonuna kadar devam edeceğiz. Bir gün gelip ben kendimle ilgili olan görevimi bir kardeşime, bir arkadaşıma devrettiğimde de inşallah o arkadaşlarımız da fırtınayı birbirini takip etsin diye söylüyorum. Kasırgaya çevirecektir. Bunun altyapısını da biz hazırlayacağız diye düşünüyorum. Buna da inanıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Alanya'mız için hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Başkan Özçelik'in konuşmasının ardından Genel Kurulu yürütmek adına Divan Başkanlığı'na Hüseyin Hacı Kadiroğlu, Divan üyeliğine Ali Orkan ile Nurhan Özcan ve Divan Katipliğine ise Şevki Taç seçildi. Daha sonra Yönetim Kurulu'nun iki bin yirmi üç faaliyet raporu, Denetleme Kurulu raporu, kesin hesaplar, vakıf gelir giderleri ve bilançolar okundu. Altav Yönetim Kurulu'nun faaliyet ve mali raporları oy birliği ile ibra edildi.
Yeni yönetim ve denetim kurulu üyelerinin seçimi için divan başkanlığına listeler verildi. Verilen tek liste oy birliği ile kabul edildi ve Altav'ın yeni yönetimi belirlendi. Yönetim Kurulu asil üyeliğine Osman Tarık Özçelik, Abdurrahman Açıkalın, Alanya Turistik İşletmeciler Derneği adına Kerim Kılınç, Alanya Ticaret ve Sanayi Odası adına Cem Özcan, Türkiye Seyahat Acentaları Birliği Alanya Bölgesel Yürütme Kurulu adına Kemal Karataş, Şükrü Cimrin, Alper Gencelli, Yakup Uslu ve Gökçe Aydoğan Ergün seçildi. Yedek üyeler ise Tevfik Sipahioğlu, Can Som, Gökçen Kayakıran, Didem Dim Özaltın ve Mehmet Tanrıtanır oldu. Denetim Kurulu asil üyeliğine Hüseyin Darı, Hüseyin Değirmenci, Özkan Ünal, İzzet Köseoğlu ve Şükrü Bingöl, Denetim Kurulu yedek üyeliğine de Zeyni Özcan, Hüseyin Gümrükçüler, Erhan Yönet seçildi. Danışma Kurulu üyeliğine Gülçin Güner, Müge Alanay Gücüoğlu, Cengiz Topçu, Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi ve Alanya Üniversitesi seçildi. Alanya Belediye Başkanı Osman Tarık Özçelik seçim sonrası divan kuruluna ve yönetime teşekkür etti.
Önceki arkadaşlarımızın da kuvvetli desteğiyle bizlerin bir eksiği olursa onları tamamlamaları dileğiyle ve az önce Mehmet kardeşimin dediği gibi fırtına gibi biz bu işi hızlandırarak götürmek istiyoruz. Sonuçta Alanya'mız için hepimiz buradayız. Benim dileğim Alanya için en güzelin oluşmasıdır. Ben teşekkür ediyorum. Bu işte gayretli olan herkese bir kez daha teşekkür ediyorum.
Evet.